Tam köşeye geldik arkadaşlar. Burada bırakırken örgümü ne yapıyorum? Burada bu ipi buraya geçirip sökülmesini önlüyorum arkadaşlar. Bu şekilde akşam bırakmıştım. Bir zincir. Burada iki çekiyordum. Bir çektim arkadaşlar. Şimdi yandaki zürafamıza girdim. Bir iki zincir. Köşelerde ne yapıyoruz? Şimdi gene aynı şekilde bir zincir. Aynı zürafamıza batıyoruz köşelerde. Bir, iki. Bir zincir. Biraz önce aynı zürafaya batmıştık. Şimdi tam yanındakine batıyoruz. Bir, iki. Bir. Gene aynı zürafamıza batalım. Bir taneyi tamamen iki tane aynı zürafamıza batıyoruz arkadaşlar. Bir zincir. Şimdi yanındakine köşelerimiz böyle hem sağa hem sola dönsün diye tekrar aynı zürafamıza bir iki zincir. Hep yanındakine yapıyorduk ya köşelerde. Aynı zürafamızın içine bir daha girelim. İkinci de diğer zürafamıza değiştirelim. Böyle iki ya da üç tane bu şekilde yapalım. Şimdi artık köşemizi o şekilde yaptık. Bir, iki. Aynı ilk yaptığımız gibi bir zincir.
Burada bir zincir çekiyorum artık arkadaşlar. İki. Biraz çok geldi gibi. Siz kendiniz onu ayarlayın. Şimdi bir yandakine. Şimdi köşemizi göstereyim size. Bakın. Köşemiz böyle bu şekilde iki tarafa da veriyor. İkili yaptığımız için bakın kasmıyor. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Sıramızı zaten az kaldı. Bitirelim. Ütüsünü de gene birlikte yaparız. Sizlere de kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve sıhhatli günlerde kalın arkadaşlar. Bye.